Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow oynuyoruz. Baby in Yellow korku oyunu. İsterseniz küçükseniz izlemeyebilirsiniz. Hani korkabilirsiniz. Tüm bölümlerini çekeceğim. Bu videoda tüm bölümlerini bulabilirsiniz. Nerede ya? Mutfağı bulamadım. Arkadaşlar bugün şimdi ocakta bebeği pişirmece. O, ocakta bebeği pişireceğim. Yanımda kuzenlerim var. Yani çok konuşacağım. Şimdi şu bebeği birazcık susamış. Şimdi de altına yapmış. O yüzden biraz Aa, aa bez nerede ha? Nerede? Arkadaşlar şimdilenmeye şimdiden başlamış bebek. Şurada yanında görevler var. Onları onlara bakarak yapmalıyız. Şimdi şunu koyduk. Kaçacağız. Arkadaşlar oturalım şimdi. Uyuyacağız. Uyuyor. Yap. Arkadaşlar duyuyor musunuz? Bebek ağlıyor. Bebek. Nerede ya? Saklandın mı? Buraları da açmıyoruz ki. Koşun. Sus. Bak çöpe atarım seni bebek. Anladın mı? Şimdi seni bırakıyorum. Uyu. Çok çok kötü uykular. Yok. Aa, alamıyoruz. Şimdi kaçalım.
Arkadaşlar tekrar video, yani video izleyeceğim. Şimdi Ateş yeni video yayınlamış. Onu izleyeceğim. Onu izliyorum. Ama uyudum. Tabii daha başlamadan video.
Keşfetilen o hastalığa ben de yakalandım.
Başlıyoruz. Night Zoo. Motor. Selamun aleyküm. Atayım mı seni buraya? Arkadaşlar tuvalete atacağım bunu. Sevmiyorum seni bebek. Sevmiyorum. Yanlış yere attım. Bak. Bir atamadım ha. Arkadaşlar şimdi üstünü kapat. Çaktım, kapatamadım. Açmam gerek. Tamam arkadaşlar. Şimdi flash. Kaçın. Bebek üzüldü. Nga yapıyor, nga. Allah. Kötü bebek. Işığı üzerime kapatıp kapıyı da kapattı. Kötü müsün sen? Kötüsün. Evet. Çok kötü kokuyorsun. Git. Seni sevmiyorum. Hayır. Bez. Bez kaçıyor. Hayır. Dur. Bez gel buraya. Yakaladım seni. Hmm, bu ne ya? Evet, boş ver ya. Ah. Duvara sıkıştı. Evet, bebeğimizin. Merhaba bebek. Yellow. Hadi gidelim Yellow. Allah. Ne yapıyorsun Yellow? Rüya mı gördüm ben az önce? Neyse boş ver ya. Görmemişimdir. Git. Git. Tamam ağlama.
Tamam. T V izle diyor. İzlememiz gerekiyormuş. Şimdi Ateş'in yeni video göndermiş. Onu izleyelim. Uykum geldi. Hmm. Arkadaşlar. Şimdi yanlış yere geldik. Night three'deyiz. Nerede bu bebek? Burada mısın? Yellow, neredesin? Hello. Ne yapıyorsun sen burada? Uyu, uyu demedim ben sana. Boş ver. Uyumasın uyuma. Ben bir T V izleyeyim. Az önce yanındaydım. Ne ağlıyorsun ya? Bebek. Bak. Seni sevmiyorum. Camdan atarım. Buraya da hiç gelmeyeceğim ya. Bu son gelişim olsun. Kaçacağım buradan. Sevmiyorum seni bebek. <laughs> Allahu Ekber. Ne oluyor? Canavar. Canavar bebek, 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 bebek. Bebek, bebek. Hmm. Hala açık. Neredeyim? Ha. Etraf karanlık. Yok artık. Yok artık. Sen ne yapıyorsun burada? Sürpriz. Sürpriz bebek. Git. Allah kaçın. Canını seven kaçsın. Hello, ne yapıyorsun? Ben seni seviyordum. Cici usluydun. Ne oldu şimdi? Seni öldüreyim mi ha? Gel buraya, oyun oynamıyoruz. Patladı. Gel buraya. Seni sevmiyorum bebek. Gideceksin. Zaten seviyorum dedin değil mi? Saldıracağım.
Siz ne yapıyorsunuz? Çığlık sesi geldi ya. Good night. İyi uykular. Arkadaşlar, oyunu bitirdik. Görüşürüz. Beğendiyseniz abone olun ve bildirimleri açın. Beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz.